Sonbaharın güzelliklerini son son görelim istedik. Ee, gölü dolaştık, çevreyi. Biraz sonra da işte tulum halayı yapacağız. Yani çok güzel ya. Ama tatili bile gerçek tatilciler bu ayda tercih ediyorlar yani.
Evet. Aynen.
Burayı e, görmeden tatil yaptım demesinler. Burayı gelsinler, görsünler ama bu mevsimde gelsinler. Her tonunu yakalayabilirler.
Kışa yaklaşırken e, bu doğanın en güzel hali, e, bu güzel doğayı son kez görüp değerlendirip ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Yani bu, bu, e, bu zamanlarda burayı görmek gerekiyor.
Bugün biz Türkiye'nin bir cennet köşesi olan Karagöl'deyiz. Biz de bu ekiple beraber Bursa'dan bu muhteşem doğayı görmeye geldik. Gerçekten hayran olduk. Biraz doğaçlama bir gezi yapalım dedik. Bu cenneti görmek istedik. Herkesi mutlaka burayı görmeye çağırıyorum. Yeşilin her tonunu bakın burada bulabilirsiniz. Dünyanın birçok yerinde gezilen, değer gören birçok yerden çok daha güzel. İnanın hayır, yani hayranlıkla biz geziyoruz, izliyoruz.
Vatanımız bir cennet, değerini bilmek lazım.
Defalarca defalarca geldiğim bir rota. Her mevsim gel gelemezsek de mecburen ama Ağustos sonu, Eylül sonu, Ekim'in Kasım ayına kadar sürekli gelebilecek bir rota bence. Açıkçası şu yeşilin her tonunu görmek, yaylalara çıkmak, oradaki yöre halkıyla konuşmak, dertleşmek, yoga yapmak, yani bütün psikoloji, psikolojik olarak çok fazla rahatlatan bir bölge.
Seni sevmişim, vaz mı geçeyim? Ovan açma dağlar çiçek, ağlatma beni.
Bu elin terlemiş. El değişikliği. Vın vın vın.
Borçka Karagöl'ü ilk defa görüyorum. Artvin atanalı on beş gün oldu yaklaşık biliyorsunuz. on beş günde her yeri gezmeye başladık. Geçen hafta sonu Şavşat Karagöl'deydik. Bugün Borçka'da Karagöl'deyiz. Bunların hangisi hangisinden güzel inan karar vermek çok zor. Hepsi birbirinden güzel. Ee, her sonra gördüğümüz yeri bir önce gördüğümüz yerden daha fazla beğeniyoruz.